İskoçya tam manasıyla bence hani büyüleyici bir ülke. Edinburgh özellikle harika bir kent. Hani şey derler ya, Harry Potter serisinden çıkmış gibi. Finlandiya ise tamamıyla akademik bir maceraydı benim için. Hani burada biraz daha uluslararası kamu hukuku ile ilgilendim. Uluslararası kamu hukukunun rockstarı olarak görülen bir akademisyen var, Martti Koskenniemi diye. Onunla birebir çalışma fırsatımız oldu. Bana inanılmaz vizyon katan, entelektüel kapasitemi oldukça geliştiren bir süreç oldu. Özellikle Finlandiya. Hani burada da çok farklı geçmişe sahip hukukçularla dost olma imkanı edindim. Hani yurt dışı serüvenlerim beni her anlamda geliştiren, donatan süreçlerdi.
Bir Güne Değil'den herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Avukat Erman Özgür. Erman Bey, hoş geldiniz.
Bulduk, merhabalar.
İsterseniz hemen ilk sorumuza başlayabiliriz.
Tabii, buyurun lütfen.
Kariyerinizle ilgili sorulara geçmeden önce nasıl bir çevreye doğduğunuzu merak ediyoruz. Çocukluğunuzu nasıl hatırlıyorsunuz ve yetiştiğiniz çevreden bahseder misiniz?
Valla huzurlu, mutlu bir çocukluk geçirdim ben. Şanslıydım gerçekten. Annem ve babam verebileceklerinden fazlasını bana ve kardeşime, ablama verdiler. Ya da vermeye gayret gösterdiler. Babam subaydı. O yüzden Ankara dışında geçirdiğimiz yıllar oldu. Ama yaşadığımız her yer bize ayrı bir katkı yapmıştır. Hem dostluklar bakımından hem yaşadığımız ortamlar bakımından. Ankara her zaman evim dediğim, <laughs> dostlarımın olduğu, kendimi rahat hissettiğim bir yuva oldu benim için. Kendimi güvende ve huzurlu hissettiğim bir yerdir Ankara. Çok güzel bir çocukluk geçirdim. Çok güzel yıllar geçirdim arkadaşlarımla.
Hukuk fakültesini tercih etme sebebiniz neydi? İyi ki bu tercihi yapmışım diyor musunuz?
<laughs> Vallahi arkadaşlar, itiraf etmem gerekirse hukuk fakültesi benim için çok da bilinçli bir tercih değildi. Ailemizde benim dışımda bir hukukçu da yok. Lisedeyken, hani liseden mezun olunca siz de bilirsiniz, hani sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz. Hatta fakülteden mezun olduğunuzda da öyle oluyorsunuz. Ben eşit ağırlıkçıydım. Bilmiyorum hatırlar mısınız, hani 2000'lerin başındaki sistem nasıldı ama kariyer seçimleriniz bu manada biraz daha limitli, sınırlı oluyor. Esasında Dışişleri Bakanlığı'na veya işte diplomatların yaşadığı hayata çok özeniyordum. Bu yüzden de işte Ankara Siyasal olsun, Galatasaray Uluslararası İlişkiler olsun, bu okullar, bu fakülteler benim için öncelikliydi. Ama o sırada babamın da biraz ısrarıyla işte bir avukat ile sohbet ettim, bir hukukçuyla. O da onun tavsiyesi şu oldu, hani hukuk fakültesini tercih et. Özellikle mezun olunca hani kariyer seçimlerin daha geniş olacaktır, yelpazeyi daha geniş tutabilirsin.
Hukuk fakültesinden de mezun olunca Dışişleri Bakanlığı'na hani diplomat olarak girebilirsin diye anlattı. Hani o zaman tabii bu konularda çok fazla fikriniz yok. Liseden yeni mezun olmuşsunuz. O zaman söyledikleri aklıma oldukça yatmıştı. Hani sıralamamı biraz da o yüzden değiştirdim. Hani iyi ki bu tercihi yapmışım demem ne kadar doğru bilmiyorum. Hani daha çok yaptığım çoğunlukla bilinçli tercihler sonrası buraya geldim. Ama alternatif bir dünyada, işte alternatif bir kariyerde herhalde belki bir tasarımcı olmak da isteyebilirdim.
Peki bugün için diplomasi alanına yönelik bir ilginiz var demiştiniz. Bugün diplomatlık mesleğini seçmediğiniz için bir pişmanlık var mı içinizde?
Hayır, yok. Hayır. Kesinlikle yok. Şu anda olduğum yerden gayet memnunum, mutluyum. Hani bu kariyerin bana sunmuş olduğu olanaklardan da, hani kendimi geliştirebilme açısından da sunmuş olduğu olanaklardan da gayet memnunum.
Peki sizce bugünkü kariyerinize ulaşırken Ankara Hukuk'un etkisi nedir? Ve bu bağlamda iyi bir üniversite hayatı için tavsiyeleriniz var mı?
Valla Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi köklü bir okul. Hani girerken de bunu biliyordum zaten. Efsaneleşmiş, herkese mal olmuş hocaları var. Efsaneleşmiş mezunları var. Sadece hukukçu olmayan mezunları var bugünlerde. İşte onların soluduğu havayı solumak, aynı sıralarda oturmak o günlerde, ilk başladığım günlerde bizleri çok heyecanlandırırdı, motive ederdi. Hani gençken biraz daha romantik fikirlere <laughs> daha açık oluyorsunuz. Hani şu anda genç olmadığım anlamına gelmiyor tabii ki ama <laughs> o zamanlar daha farklı bakıyorsunuz. Tabii ilk hukuk formasyonunu edinmemde, kendimi geliştirebileceğim bir ortam sunmada, hani kendimi entelektüel olarak geliştirmede, çok sevdiğim arkadaşlar ve sosyal çevre edinmede Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin rolü çok büyüktür. Dersler tabii ki benim için çok önemliydi. Ancak benim için sosyallik daha da önemli bir hal aldı <laughs> sonrasında, en azından ikinci sene ve sonrasında. Ben herkes için de, en azından hukuk fakültesinde okuyan bütün öğrenciler için de öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Hani hukukçu olarak işimiz sadece hani kanunla, mevzuatla değil ama daha çok insanlarla haşır neşir oluyorsunuz. Avukat da olsanız, hakim savcı da olsanız insan ilişkileri oldukça önemli. İşte farklı mecralarda ve okul dışında kendinizi ifade etme, farklı sosyal çevrelere girme, sadece okulda değil hayatta da başarı getiriyor. Bu farklı mecra işte benim için müzik oldu. Hani ikinci seneden sonra özellikle. Başka arkadaşlarım için edebiyat oldu, işte film kulüpleri oldu. Ama kısaca aldığımız formasyon bizim daha çok insan içinde, insanla birlikte olmamızı gerektiriyor.
Hatta okulun ilk yıllarında bu denge biraz daha müzik lehine bozuldu. <laughs> Kantarın topuzunu kaçırdım tabiri caizse. Ama 3. ve 4. sınıflarda daha dengeli bir üniversite hayatı geçirdim diye düşünüyorum.
Önde gelen hukuk bürolarından birinde staj yaptınız. Staj döneminiz nasıl geçti? Ve bugün stajyer olsaydınız neleri farklı yapardınız?
Kısa cevap yoğun geçti. Hani tahmin edebileceğiniz üzere mezun olduktan bir ay sonra ben çok da ara vermeden staja başladım. Hatta hani biraz da erken başladım. Başlamam gereken süreden. İcradan ticaret hukuku danışmanlığına, işte şirketler hukuku danışmanlığına, hukuk ve ceza davalarına, işte uluslararası tahkime uzanan bir yelpazede intiba edinme şansım oldu. Tecrübe edinme demeyeyim. Hani birebir tabii ki davalara girmiyorsunuz <laughs> stajyerken. Daha çok yabancı müvekkillerle çalıştık. Çok yakın arkadaşlar edindim, çok yakın dostlar edindim. Hani beraber staj yaptığım insanlar. Ama en önemlisi bence hani bana en büyük getirisi kendime güvenimin arttığı bir dönem oldu benim için. Hatta annem şey der, yürüyüşümün bile değiştiğini söyler hep arkamdan <laughs> baktığında. Değiştirebileceğim, hani şöyle yapsaydım keşke dediğim hani staj dönemi için yok. Ama açıkçası Ankara sınırları içerisinde değil de hani İstanbul'da staj yapmayı deneyebilirdim. Hani bu yönde başvuru vesairem olmadı. Biraz da Ankara'nın konfor ve rahatlığını bırakmak istemedim sanırım o dönemde. Ama farklı bir şehirde olmak ve o ortamın bana muhakkak farklı katkıları olacaktı diye düşünüyorum.
Bugün hukuk öğrencilerinin en büyük kaygılarından biri az önce sizin de dediğiniz gibi sosyalliğe fazla önem verdikleri not ortalamasının düşüklüğünden yakınıyorlar. Sizce özellikle avukatlık bağlamında not ortalaması önemli bir faktör mü?
Açıkçası bence hepsi bir dengede olmalı. Hani sadece hani sosyal ortamı bırakıp işte notlara, işte derslere yönelmek, hani notlarını yüksek tutmaya çalışmak farklı götürüleri olan bir şey. Diğer yandan da hani çok fazla sosyal olup da dersleri boşlamak da yine çok anlamlı değil. Bunun bir dengesi olmalı. Tabii ki hani hukuk fakültesinden alabileceğiniz maksimum faydayı almalısınız. Hem hocalardan hem derslerden. Ama not ortalaması bence bir <laughs> ölüm kalım meselesi değil. Eğer öyle söylemek gerekirse. Şöyle ifade edeyim, benim de not ortalamam hani çok yüksek değildi. Ama tabii ki hani daha sonra yüksek lisansa devam ederken en azından belli bir asgari standardı tutturmanız gerekiyor. Hani bunu da dikkate alarak biraz da pragmatik yaklaşarak bence asgari faydayı sağlamak gerek.
Yüksek lisansınızı Edinburgh'da, doktoranızı Dundee Üniversitesi'nde tamamladınız. Bize o dünyayı anlatır mısınız? İskoçya deneyiminiz size neler kattı?
Valla İskoçya tam manasıyla bence hani büyüleyici bir ülke. Edinburgh özellikle harika bir kent.
Hani şey derler ya, Harry Potter serisinden çıkmış gibi. Zaten bir kısmı orada yazılmış. İşte başvurularımı yaparken ben çok arada kaldım. Hani Londra mı, Edinburgh mu? Londra'da çünkü bağlantı kurma şansınız daha fazla. Özellikle fakültelerin öğretim görevlileri çok daha fazla pratiğin içinde avukatlık yapıyorlar. Ama finansal açıdan baktığınızda tabii ki hani Edinburgh daha makul seviyelerde Londra'ya göre. Ben hani master'da kendimi her anlamda geliştirebildiğim çok güzel bir sene geçirdim Edinburgh'da. Hani gerek hocaların ilgisi, işte gerek ilgi duyduğum alanlara eğilebilmem, için verdikleri ilgi, özen, destek, hani vizyonumu oldukça genişletti. Edinburgh sonrası biraz boşluğa düştüm açıkçası. Hani ne yapacağım konusunda çok fazla fikrim yoktu. Hani pratiğe mi döneyim yoksa akademiye mi devam edeyim? Ama doktora yapma isteğim, hani biraz daha akademiye yönelme isteğim ağır bastı o dönemlerde. Hani kalemim hitabetimden daha güçlüydü, açıkça söylemek gerekirse. Biraz da hani bu motivasyonla doktora programlarını araştırmaya başladım. Yüksek lisans tezim elektrik piyasaları üzerineydi. Ve bu konuyla hani uluslararası tahkimi nasıl harmanlayabilirim? Hani bu konudaki akademik çalışmaları nasıl yapabilirim diye bir hani arayış içine girdim. Bu dönemde işte kısa bir süre bir Brüksel maceram oldu. Enerji Artı Sekreteryası'nın bir açtığı staj programı var. Ona başvurmuştum. Bir 3 ay kadar burada staj yaptım. Hani bu programdan sonra. İşte burada edindiğim tecrübe, bağlantılar daha sonra doktora ve burs başvurularını yaparken hani oldukça işime yaradı. Dundee'ye gelirsek, Dundee demeyeyim de CEPMLP diyeyim. Bu Center for Energy, Petroleum, Mineral and Policy diye bir yüksek lisans enstitüsü ve enerji hukuku ve politikalarında çalışmalarında önde gelen kurumlardan bir tanesi. Alanında çok tanınmış hocalar var ve hepsi oldukça ulaşılabilir, hani mütevazi insanlar. Benim doktora danışmanım Peter Cameron'dı ve özellikle işte enerji sektöründeki işte bu elektrik piyasaları, doğalgaz, petrol piyasaları özelinde ve yatırım sektöründe öncü bir isim. Ve birebir çalışabilmek hani onunla benim için çok özeldi, çok önemliydi. Doktora süresi boyunca da hani yalnızca tezim üzerinde çalışmadık Peter'la. Hani kendi projeleri üzerinde de araştırma yapma imkanı verdi bana. Hani ikinci seneden itibaren örneğin Peter'a ben araştırma asistanlığı yapıyordum. Şöyle diyeyim, işte üretim paylaşımı anlaşmaları olarak çevirebileceğimiz bu Production Sharing Agreements var. Mesela onun üzerinde araştırma yapmamı istemişti. Yine fakültenin uzaktan gelen öğretim elemanları vardı, onlara yardımcı oldum. Onun dışında elektrik piyasaları özelinde çalışmalarımız oldu. Ve nihayetinde tabii ki yani benim de doktoramı üzerine yaptığım yatırım tahkimi üzerine çalışmalarımız oldu. Peter haricinde her zaman erişebileceğimiz işte <clears throat> Melaku Desta gibi, işte Peter Becker gibi, yine bir kısmı pratiğin içinde olan, bir kısmı safi akademisyen olan hocalarımız oldu. Hepsi ayrı ayrı çok değerli insanlar ve bizlerin hem kişisel, hem profesyonel, hem entelektüel gelişimine müthiş katkıları oldu. İskoçya yaklaşık 5-6 sene sürdü ve hani kendimi çok geliştirdiğim ama arada da hani izole ve yalnız kaldığım dönemler de oldu. Bu şekilde geçti İskoçya.
Yurt içi ve yurt dışı deneyimlerinizin ardından kendi büronuzu kurdunuz. Büronuzu kurarken nelere dikkat ettiniz ve bu hususta kariyerinin başındaki meslektaşlarınıza önerileriniz var mı?
Büromuzu kurduğumuzda ben hali hazırda zaten hani doktora yaparken de Barcelona menşeli bir hukuk bürosu var. Orada hani danışmanlık yapıyordum. Sadece doktora yapmıyordum. Özellikle son senelerde. Bu hani doktora programında tanıştığım dostlarım sayesinde yer aldığım bir projeydi. Daha sonra Ankara'ya döndükten sonra da işte Ankara'da yerleşik bir müvekkil daha edindim mesela. Ve o dönemde home office çalışıyordum Ankara'ya döndüğümde. <clears throat> Hani şey yapabiliyorsunuz, avukat olarak mükellefiyet açtırıyorsunuz ve hani kendi adınıza çalışmaya başlıyorsunuz. Ama tabii hani işler biraz daha artmaya başladıkça bir büro açmanın kariyer planlarıma daha uygun olacağını düşündüm. Benimki biraz daha hani ihtiyatlı seyretti. Hani büro açma serüvenim. Hani bağlantılar ve hali hazırda bir geliriniz olması az da olsa bence çok önemli ve düzenli bir gelirinizin olması çok önemli. Ben bu konuda şanslıyım. Kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü hem müvekkillerim hem de bağlantılarım vardı. Hani büroyu ilk açmaya karar verdiğimde. Hani meslektaşlara bir diğer, hani açmayı düşünen meslektaşlara bir diğer tavsiyem şu olur. Gider kontrolü ve planlama tabii ki. Özellikle hani ilk 2 sene için gider planlaması yapılması çok önemli. Harcamaların planlanması önemli.
Belki hani büroyu ilk başta çok fazla müvekkiliniz yoksa olduğunca küçük tutmak, hani yavaş yavaş büyümek, daha ihtiyatlı büyümek, daha ihtiyatlı adımlar atmak gerekiyor. Bizim büromuz da oldukça yeni aslında. Hani burayı ben 2017'de kurdum ve kurduğumda ilk yılda örneğin hani bir sanal ofisten hizmet aldım. Kendi ofisimi açmayı tercih etmedim. 2018'de şu anki hani Güneş Sokak'taki adresimize yerleştik. 2020 geçen senede, 2021'de Yunus Emre Bakiler bize ortak olarak katıldı. Onunla beraber işte avukatlık ortaklığını kurduk. Ve tabii ki hani en önemli şeylerden bir tanesi de anlaşabileceğiniz bir yardımcı, anlaşabileceğiniz bir ortak bulmanız son derece önemli. Ben bu konuda da kendimi yine çok şanslı hissediyorum. Hani gerek Güneş Ünüvar, gerek Yunus Emre Bakiler çok çok iyi anlaşabildiğim, hani müthiş bir insan olmalarının yanında ikisi de çok değerli ve tecrübeli hukukçular.
Peki az önce dediniz Belçika, işte Finlandiya, İspanya gibi çeşitli ülkelerde tecrübeleriniz var. Özellikle avukatlık kariyeriniz sizce bu ülkelerden ne derece etkilendi ve avukatlığa bakış açısı olarak farklar neler sizce?
Şöyle ifade edeyim, hani İskoçya özelinde avukatlık açısından tabii ki edindiğim tecrübeler oldu. Hani İskoçya'da birebir solicitor olarak çalışmadım. Solicitor değilim zaten ama bir hukuk danışmanı olarak hani bazı projelerde yer aldım. Diğer yandan işte Belçika, Finlandiya dediniz. Belçika, Finlandiya'daki tecrübelerim avukatlık kariyerimden çok akademik kariyerime katkı sağladı. Hani Belçika özelinde yaptığım, daha önce de söylemiştim, Enerji Şartı Sekreteryası'nda Enerji Şartı Anlaşması'nın uygulanmasını raporlamaktı. İşte önemli bazı maddeleri üzerinde araştırma yapmaktı. Ve akademik bir çalışma oluşturmaktı daha ziyade. Ama o dönem içerisinde Enerji Şartı Sekreteryası altında kurulmuş ve onun Enerji Şartı Konferansı kapsamında faaliyet gösteren bazı gruplar var. Mesela oralara gelen avukatlar oluyordu. Onlarla daha ziyade hani konuşma, sohbet etme fırsatı buluyordum. Hani yurt dışındaki fırsatlar açısından da hani benim kariyerine ilk başlayan bir insan için oldukça önemliydi. Hani o açıdan bana çok büyük katkısı oldu. Hani özellikle Enerji Şartı Sekreteryası'nda geçirdiğim o dönemin. Finlandiya ise tamamıyla akademik bir maceraydı benim için. Hani burada biraz daha uluslararası kamu hukuku ile ilgilendim. Uluslararası kamu hukukunun rockstarı olarak görülen bir akademisyen var, Martti Koskenniemi diye. Onunla birebir çalışma fırsatımız oldu.
O da mesela hani şu anda tamamıyla akademisyendir ama diplomatik bir kariyeri vardır. Daha çok hani pratiğin içinde olmuştur. Özellikle Uluslararası Hukuk Komisyonu içerisinde faaliyet çok gösterdi. Hani uluslararası hukuka uygulanmasına olan bakış açımı oldukça değiştiren, yontan bir süreç oldu benim için. Hani Finlandiya özellikle. Hukuk bir anlamda nasıl hani belirlenemez, hukuk nasıl politik olabilir, hukuk nasıl egemenin, muktedirin hukuku kendi lehine nasıl kullanabilir? Hani bunları akademik olarak uzun uzun düşündüğüm, tartıştığım bir süreç geçirdim. Hani pozitivist kuramın veya işte doğal hukuk teorisini öğreniyoruz hukuk fakültesinde. Gerçek dünyada neden uygulanamaz olduğunu, hani başka bir deyişle hani koyulan kuralların bizim önümüze yazılı olarak gelen bu kuralların her zaman aynı veya uygulandığı zaman benzer sonucu vermediğini ve özellikle yatırım tahkimi özelinde araştırdım. Hani o açıdan benim hani bana inanılmaz vizyon katan, yani entelektüel kapasitemi oldukça geliştiren bir süreç oldu. Özellikle Finlandiya. Hani burada da çok farklı geçmişe sahip hukukçularla dost olma imkanı edindim. Hani yurt dışı serüvenlerim beni her anlamda geliştiren, donatan süreçlerdi. Sadece avukatlık açısından değil ve de hani akademik olarak da.
Yabancı mahkeme ve hakem heyeti kararlarının Türkiye'de tanınması ve tenfizi gibi yabancı müvekkillerle iç içe olduğunuz bir iş alanınız var. Müvekkillerinizle olan ilişkilerinizde özellikle dikkat ettiğiniz hususlar var mı?
Tabii ki yani müvekkillerimizin büyük bir çoğunluğu yabancı. Fazlasıyla karmaşık davalara bakıyoruz bu süreçte. Hani yabancı mahkeme ve hakem kararlarının tanınması bir yana, diğer yandan işte ticari tahkim gibi ya da işte maritime law gibi hani bu alanlardaki tahkim süreçlerini de takip ediyoruz. Ama belki de en karmaşık süreçlerden bir tanesi bu ikili yatırım anlaşmaları altında yürütülen yatırım tahkimi süreçleri. Tabii bir nebze olsun bu karmaşıklığı kolaylaştırmak gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Hani müvekkillerimize her zaman için doğru soruları sormaya çaba gösteriyoruz. Ve aynı zamanda istediğimiz cevapları almaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bu demek değil ki her zaman beklediğiniz veya umduğunuz cevapları alıyorsunuz. Buna yönelik stratejiler geliştirmeniz gerekiyor. Müvekkillerle efektif bir çalışma ilişkisi oluşturmak çok önemli. Özellikle bilgi ve belgelerin toparlanması, dava için strateji oluşturulması aşamasında. Hani müvekkiller siz bazı belgeler için sizin için çok önemli olabiliyor ya da bilgiler ama hani müvekkiller için önemli olmayabiliyor. Bunların araştırılması, toparlanması, bir hizaya sokulması, düzenlenmesi çok önemli.
Dikkat etmeniz gereken, en azından bizim dikkat ettiğimiz bir diğer konu ise hani müvekkillerin beklentisini yönetmek. Hani bazen çok da gerçekçi olmayan beklentilerle karşılaşabiliyorsunuz. Hani neyin yapılabileceği, hangi argümanın tutmayabileceği veya güçsüz olacağı, beklentilerin ne olması gerektiği, bu konuda işte müvekkillerinizle açık olmanız, onları tane tane neden olamayacağını açıklamanız çok önemli. Hani bu meyanda aranızdaki ilişkinin en başta sağlıklı bir temele oturması gerekiyor.
Az önce özellikle İskoçya yıllarınızda boşluğa düştüğünüz veya yalnızlık çektiğinizi söylemiştiniz. Peki bu gibi anlar sizi hiç yani kariyeriniz boyunca düşündüğünüzde umutsuzluğa düşürdüğü veya her şeyi bırakıp gitmeyi düşündürdü mü size bu anlar? Ve bu gibi anları şu anda yaşayan gençlere tavsiyeleriniz var mı?
Tabii ki yani pek tabii. Sadece İskoçya'da değil, hala umutsuzluğa düştüğümüz anlar oluyor. Sonuçta hepimiz insanız, çok insancıl bir tepki bence. Ve bu yalnızca hani ülkede yaşanan sosyoekonomik problemler yüzünden de değil. Hani tüm dünyada var olan bir kriz var, savaş hali var. Ama yani bırakıp gitmek biraz fazla dramatik bir tepki gibi geliyor bana. <laughs> Hani işler umutsuzluk aşamasına geldiğinde belki de hani benim yaptığım en azından hani yardım istemek bu aşamada hani çok da yanlış bir şey değil. Kafanızda kuruntu yapmaktan ziyade hani çevrenizle, ailenizle konuşmak, paylaşmak sizin endişelerinizi oldukça azaltıyor, sizi rahatlatıyor. Hani bir anlamda güvendeyim hissini yaşamak bence hani böyle bir sarmaldan çıkmak için ilk adım. Çünkü umutsuzluğa kapıldığınızda sürekli düşünüyorsunuz, kuruyorsunuz. O farklı bir umutsuzluğa sizi sevk ediyor. Sonra bir sarmal içine giriyorsunuz ve bu sürekli devam ediyor. Bundan çıkamıyorsunuz. Hani bundan uzaklaşmak için biraz o sarmalı kesmek gerekiyor. Ve bunu yaparken hani belki biraz olduğunuz ortamdan uzaklaşmak, hani sadece fiziki olarak değil, hani mental olarak da başka konularla ilgilenmek, enerjinizi toparlamak, akıl sağlığınız için bence çok önemli. Ancak tabii ki hani eninde sonunda <laughs> bu problemlerle yüzleşmeniz gerekiyor. Bunu yaparken de ne yapabilirsiniz? İşte makul ve gerçekçi bir planlama yapabilirsiniz. Özellikle kısa dönemli planlamalar benim oldukça işime yarıyor. Hani uzun dönemli düşünmemeye çalışıyorum. Çünkü hani ne olacağını kestiremiyorsunuz.
Ama hani tabii ki hani öğrencilere <laughs> verebileceğim tek tavsiye, hani bu kadar tecrübe geçirdikten sonra yalnızlık çektiğim zamanlar oldu, umutsuzluğa düştüğüm zamanlar oldu. Umudunuzu hiç kaybetmeyin derim. Hani güneş doğduğu sürece umut da bir şekilde oluyor. Özellikle Türkiye'de her şey çok çabuk değişebiliyor, siz de biliyorsunuz.
Tahkim ve enerji gibi birçok krize gebe olabilecek alanlarda çalışıyorsunuz. Bu yönüyle birçok sorunla karşılaştığınızı tahmin ediyoruz. Kriz yönetimi konusunda tavsiyeleriniz var mı?
Tabii ki yani tahkim özellikle. Hani enerji ülkemizde biraz daha idari hukuku nezdinde cereyan ediyor. Ama mesela öğrencilerime anlatırken de tabii ki hani şeylerden bahsediyorum, krizlerden. Hani yaşanan enerji krizlerinden vesaire. Benim özelimde hani görmüş olduğum, yaşamış olduğum kriz demeyeyim, problemler diyeyim. Çok hani contentious işlerle uğraştığımız için bizim hani daha çok hani dava vekilliği şeklinde şu anda toplanmış bir portfolyomuz var. Uyuşmazlık çözümüyle uğraşıyoruz ve tabii ki uyuşmazlıklar da hani krizlerden doğuyor. Sonuçta hiçbir müvekkil son raddeye gelmeden gelip de dava açalım demiyor. Özellikle bu yatırım tahkiminde geçerli. Gemileri yakacaksanız eğer gerçekten ciddi bir kriz olması lazım yatırımcı olarak. Her meslektaşım gibi ben de kariyerim boyunca farklı problemlerle yüzleştim. İşte bu durumlarda soğukkanlı olmak çok çok önemli. Ve öncelikle hani süre kazanmaya çalışmak, bu süre zarfında çözüm üretmeye çalışmak çok önemli. Özellikle süre kazanmak önemli bir strateji benim açımdan. Anlık bir hareket çünkü hani problemler sarmalı varsa bu sarmalı çok daha büyütebiliyor. Ürettiğiniz çözüm de buna ek olarak hani gerçekçi olmalı. Sonucu öngörebilmelisiniz. Ve eğer işte ayakları yere basan bir çözüm üretemiyorsanız da hani riskleriyle ilgili müvekkili mutlaka bilgilendirmek gerekiyor.
Son sorumuza geldik Erman Bey. 22 yaşındaki Erman Özgür'le bugün bir kafede karşılaşsanız ona neler söylersiniz?
Sanırım şey derim, hani engelleri kafanda çok büyütme, çok kuruntu yapma, biraz rahatla ve kendine güven derim. Tabii 22 yaşındaki Erman Özgür beni ne kadar dinler onu bilemiyorum. <laughs> Muhtemelen bir kulağından girip diğerinden çıkacak bu söylediklerim.
Çok teşekkür ederiz. Bizim için çok keyifliydi. Umarım sizin için de öyle olmuştur.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok memnun oldum. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.